Sayın Valim, toplu bir fotoğraf karşıdan alırsalar bize. Başkanı da gelirse. Geliyor dediler. Evet. Geliyor. Arkadaşlarımız geliyor.
Özellikle Yüksekova'mız hızla gelişme potansiyeli olan nüfus artış hızı, yeni yerleşim yerlerinin e, imara açılması ve oradaki yapılaşmanın artmasıyla birlikte saha hızla genişliyor. Tabii buradaki en önemli belediyelerin yereldeki en önemli görevlerden bir tanesi mahalli ve yerel ihtiyaçları çözüm üretmek. Bunların en görevli başlarından biri hem belediye kanununda tanımlandığı şekilde toplu ulaşım hizmetini sunmak. Ee, Yüksekova Belediye'miz de daha önce iki bin yirmi üç yılı başı itibariyle altı tane e, toplu ulaşım aracını vatandaşlarımızın hizmetine sunmuşken, şimdi bugün belediye başkan vekilimiz, kaymakamımızın e, aynı Yüksekova ve Hakkari eksenli başlattığımız çalışmada beş tane e, otobüsü de bu toplu taşıma hizmetinin bir parçası haline getirdi. on bir araçla bu toplu taşıma hizmetini vatandaşlara kolay şartlarda daha ekonomik bir şekilde sunmak için e, çalışmalarını sonuçlandırdı. Dün altı tane otobüsü Hakkari'ye kazandırdı. Bugün kazandırdık. Bugün de beş tane Yüksekova'da vatandaşlarımıza hizmet verecek otobüsler birazdan hep beraber e, toplu taşıma hizmetini yapmaya başlayacaklar. Bunlardan dört tanesi altmış kişilik otobüsler, bir tanesi de yüz kişilik otobüs. E, Yüksekova'da daha çok otobüse ve toplu taşıma aracına ihtiyaç olduğunu e, dünkü benim paylaşımımdan sonradaki altına yazılan yorumlardan da gördük. İnşallah bu filosu, belediyenin kendisine ait olan toplu taşıma araç filosu hızla genişler. E, bütün mahallelere e, etkin bir şekilde toplu taşıma hizmetini sunmaya devam eder. Ama bir yerinden başlamak lazımdı. Bu anlamda da teşekkür ediyorum belediye başkan vekilimize, belediyemizin toplu ulaşım hizmetlerini sunan müdürüne, birimindeki arkadaşlara. Bu irade önemli. Bir yerinden başlandıktan sonra devam eder. Şu anda belediyenin kendi malı olarak on bir tane aracı toplu taşıma hizmetini vatandaşlarımıza düşük bedelle sunmaya devam edecek. Bu şehirlerin, kentlerin en önemli sorunlarından bir tanesi ulaşılabilir olmak, bir yerden bir yere geçişi sağlayabilmek. Herkes kendi araçlarını kullandığı zaman ciddi anlamda hem trafik sıkıntısına neden oluyor. Dolayısıyla etkin bir toplu taşıma hizmetinin başlangıcı açısından da bizler için de mutluluk verici. Ben Yüksekovalı hemşehrilerimiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah bundan sonra da belediyelerimiz hem Hakkari hem Yüksekova belediyeleri bu toplu taşıma hizmetinin etkinliği, verimliliği, vatandaşa ulaşabilirliği konusunda ciddi mücadele ederler. Bizlerin e, belediye başkan vekili olarak bizlerin birinci gayesi e, hem geldiğimiz günden beri hem de hizmet anlamında insanlara hizmet etmek, insanların yaşadığı sıkıntıları, zorlukları, mahallinde olarak çözülebilmesi gereken zorlukları belediyelerin imkanları çerçevesinde çözüm üretmek için gayret ediyoruz. Mahalli idareleri seçimlerine az bir zaman kaldı. İnşallah Seçilecek yeni belediye başkanları da bu hizmetleri daha da kat ve kat arttırarak e, hem Yüksekovalı hemşerilerimize hem de Hakkari'li kardeşlerimize daha iyi, hak ettikleri, daha nitelikli hizmetleri sunarlar. Hayır, kaza bela nasip etmesin seni, vatandaşlarımıza nezaketle hizmet edersin. Gece gündüz senin emrinde, hadi bakalım. Allah'a emanet ol. Gel. Al sen.
sekiz yüz altmış altı
Allah kaza bela vermesin. Dikkatli, trafik kurallarına uygun. Vatandaşlar sana emanet bak. Ya onların canlarını taşırsın sen.
sekiz yüz altmış dört sekiz yüz altmış dört.
Sen ver onları.
Şöyle aramıza gelirseniz.
Yılmaz Başkanımız ver.
Aha.